intihar pozisyonu ameliyatı yaklaşık olarak 4-6 saat sürmekte ve kapalı olarak gerçekleştirilmektedir. Ee, hastalar ameliyattan önce 1 ya da 2 gün misafir edilmekte. Ameliyat öncesi hazırlığı gerçekleştirilmekte. Daha sonrasında ameliyat sonrası 5-7 gün hastanemizde kalmakta ve süre sonunda e, normal, keyifli bir şekilde taburcu olabilmektedirler. Ama hastalarımız Tedavin süreci sonrası taburcu olduktan sonra yalnız başlarına kalmamaktadır. Sürekli olarak birinci, üçüncü, altıncı, dokuzuncu, on ikinci ayda kontrole çağrılmakta, Gidişleri ve genel düzeyleri, sağlık düzeyleri kontrol edilmektedir.